Selamlar. Hadi bir oyun oynayalım. Gözlerini kapat. Zamanda geri gidiyoruz. Şimdi 2008 yılında olduğunu hayal et. Çok zeki bir Japon genç kendini tanıtıyor ve adı Satoshi Nakamoto gelip Bitcoin hakkında konuşmaya başlıyor. Evet, bu kadar yeterli. Gözlerini aç. Bitcoin tarihi hakkında çoktan bilgi sahibisin. Bu fırsatı kaçırmış olabilirsin ama lütfen bu sefer bunu kaçırma. Independent Digital Assets Alliance yani IDAA alanında çok etkili ve Dubai merkezli bir şirket olup tam merkeziyetsiz bir ekonomi kurmak üstüne sarsıcı çalışmaları mevcut. Muhteşem bir ekibe sahip olan IDAA, tutkulu bir şekilde ve büyük bir azimle fintech ve blok zincir teknolojileri üstüne çözümler üretmekte. Oyunlar ve sosyal pazarlamanın etkisi artık istatistiki olarak reddedilemez. 2,7 milyar kişi mobil oyun oynamakta ve 1,47 milyar kişi ise günlük ve aktif olarak Facebook üzerinden oyun oynamakta. Ayrıca Instagram kullanıcılarının %60'ı platformda gezinirken gördüğü ürünleri sosyal medya platformlarından satın almakta. IDAA ise oyun dünyası ve satış işlemini tam oyuncuların muhteşem bir deneyimle kullanabileceği şekilde tüm tüketiciler için birleştirmekte. Biz bilgi, eğitim, pazarlama ve satış danışmanlığı hizmetleri sunmaktayız. Ayrıca çok geniş ekosistemi içinde ödeme aracı olarak kullanılacak popüler bir kripto token olan Games Bitcoin tokenini piyasaya sürmekteyiz. Biz dünyayı değiştirirken bize katılın. IDAA sadece dünyanın lider kurumlarıyla çalışmakta. Siz de ağ pazarlaması sektöründe liderlerden olduğunuzu düşünüyorsanız ve geleceği yaratacak kadar cesur olduğunuza inanıyorsanız konuşmamız gereken şeyler olabilir. Eminiz ki kurucumuzun yakın çemberi sizi heyecanlandırmaya yeterli olacaktır. Neyi bekliyorsun? Hadi oyunlar başlasın. www.idea.online.